Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerin içinden dünyada neyi seviyorsanız, bir insan neyi seviyor dünyada? Bu sualin cevapları değişir. En çok neyi seviyorsunuz dendiği zaman insanlara her biri bir şey söyler. Evini seviyor adam, apartmanını seviyor, karısını seviyor, anasını seviyor, neyse çoluk çocuğunu, eşyasını, maddesini, Cadillac'ını, Mercedes'ini. Bana öyle geliyor ki bugünkü insanlar ve zenginler çocuğuna göstermediği alakayı arabasına daha çok gösteriyor. Çocuğun kalbi arızalanmış, yüreği, vicdanı, imanı arızalanmış, hiç tamirciye götürmüyor, arabasının sitabında bir kapama hemen tamirciye koşuyor. Araba biraz tekliyor böyle, çalışırken öksürüyor, tekliyor araba hemen tamirciye. E senin oğlun durmadan imansızlık kusuyor, küfür kusuyor, niye tamirciye götürmüyorsun? Demek ki sen arabanı çocuğundan daha üstün tutuyorsun. Araba çürüyen ve sorumluluğu olmayan bir şey olduğu halde ama çocuktan sorumlusun. Bu çocuğun kötü yola gitmesinden, imansız olmasından, Kur'ansız olmasından, insafsız olmasından sen sorumlusun. Öğrettin mi Kur'an'ı diyecek Allah-u Teala. Okuttun mu İslam'ı? Her akşam evine geldiğin zaman çocuklarınla İslam açısından, İslami bir kitaptan yarım saat çocuklara bir şeyler verdin mi? Ne öğrettin, ne istiyorsun? Hayatını nasıl ve niçin geçirdin? Sual. Nasıl ölmüşlerse öyle mezardan kalkacaklar buyurur Resul-i Zişanımız ve bu suretle meydan-ı mahşere gelecekler diyor. Bu şekilde iman etmek zorunda olduğumuza göre yaşamak durumundayız. Bir insan ben Müslümanım desin de beş vakit namaz kılmasın, bunu benim hafızam almıyor. Hiçbir kitapta yok öyle bir şey. Mümkün değil yani. Ben Müslümanım, ahirete inanıyorum, hesap gününe inanıyorum desin de dünyadayken başıboş yaşasın, hayatının hesabını vermesin. Bunu da hiçbir beşerin havsalası almaz. E zaten Peygamber-i Zişanımız öyle haber veriyor. Buyuruyorlar ki, yuhasebul abdu yevmel kıyameti mines salati. Bir başka rivayette evvelü ma yuhasebul abdu min salatihi şeklinde var. Evvelü men yuhasebul abdu. Bir, ben Müslümanım diyen bir adamın, bir insanın, bir kulun çekileceği hesabın ilki, ilk hesap. Birinci hesap. Ben Müslümanım diyen bir kulun birinci hesabı. Neden olacak? Neden sorulacak? Resulullah buyuruyor ki, min salatihi, beş vakit namaz kılmış mı kılmamış mı? Vallahi birinci sualdir. Nasıl sen inandım dersin de ihmal edersin? Nasıl yaparsın? E Allah'a borcunu ödemeden nereye gidersin? Hani zaman zaman söylerim, yeri, yeri geldi tekrar edeyim. Evliyaullah'tan, Allah'ın evliya dediğimiz mübarek ehlullah'tan, bilhassa Türkistan ve Anadolu ehlullahı arasında müstesna bir yeri olan İbrahim İbni Edhem, Kaddesallahu sırrahul aziz, büyük evliya İbrahim Ethem, duymayan olmamalıdır. Bu mübarek evliya, bu mübarek insan Birkaç ahbabıyla, müridanıyla, bağlısıyla beraber bir hamama, bir hamama, bir sıcak, topluca yıkanılan bir hamama yıkanmaya gidiyorlar. Menakibinde var aynen. Hamamda yıkanıyorlar, edep dairesinde, haya ve iffet dairesinde yıkanıyorlar, temizleniyorlar. Pislik eseri kalmıyor, tertemiz çıkıyorlar. Biraz istirahat ettikten sonra dışarıya çıkacaklar tabii. Hamamın sahibi hesabınızı ödeyin bakalım diyor. Hesap ödeyin. Ücret verin, hesap verin bakalım. Herkes hesabını veriyor, ücretini veriyor, kapatıyor. Sıra İbrahim Ethem'e geliyor. Sağını solunu yokluyor, cebine şurasına burasına bakıyor. Meğer yanına cüzdanını almamış, para almamış. Tedariksiz gelmiş. Hazırlıksız girmiş. Diyor ki hamamcıya, efendi diyor, kusura bakma, yanımda hazırlığım yok, unutmuşum, almamışım. Daha sonra diyor getirip ödesem, müsaade etmez, etmez misin, beni bırakmaz mısın diyor. Hamamcı da pek asabi, belki de hikmet-i hüda öyle şiddetli cevap veriyor ki, bir adam diyor, bir de evliya geçiniyorsun, bir de adam geçiniyorsun diyor. Yanında hazırlığın yoktu da niye geldin hamamımı kirlettin, kör adam diyor. Yanında hazırlığın yoktu da niye hamamımı kirlettin? Niye geldin buraya? Hazırlığı olmayan iş var burada. Bu cevabı alınca İbrahim Ethem öyle sarsılıyor ki, öyle bir zilzale, ihtizaza uğruyor, düşüyor, bir süre baygın kalıyor. Kendisine geldikten sonra diyorlar ki Efendimiz, yahu bu kadar üzülmeye, teessüre, tahassüse lüzum var mı? Bir gün verirdik geçer giderdik bu herifi. Hiç lüzum yoktu, niye bu kadar üzüldün deyince, ben diyor bu kaba adamın, bu kişinin sözüne, davranışına, asabiyetine üzülmüş değilim. Söylenen sözün ağırlığı beni ezdi diyor. Bir söz söyledi, görmüyor musunuz? Madem hazırlığın yoktu, tedarikin yoktu, niçin hamamımı kirlettin dedi ya, duymadınız mı? Evet. Ediyor içine pisliğimizi, kirimizi, pasımızı bıraktığımız bir hamam evine ücretsiz, amelsiz, hazırlıksız sokmuyorlar da Allah bizi cennete ibadeti sokar mı diye korktum konuşmuştum diyor. Korktum. Sen kimi aldatıyorsun? Benim kalbim temiz, sen kalbe bak kalbe, ben de Müslümanım efendim, sen kimi aldatıyorsun? Bir hamamcıyı bile aldatamazsın. Allah aldatır mı haşa? İbadetsiz beyefendi, taharetsiz beyefendi, cami cemaat tanımaz beyefendi, ölür ölmez musalla taşımıza, oradan da cennete başımıza. Var mı böyle bir yağma? Böyle bir yağma var mı biz de yiyelim bu yağmadan? Mümkün değil. Hiçbir kitapta bulamazlar. Eğer kendilerinin bir kitabı varsa bilmem. Allah'ın kitabında yoktur. Ehasiben nasu en yutreku en yekulu amennâ. Hiç kimse ben müminim, tamam ben Müslümanım bana yeter deyip de İslam'ı yaşamadan, imanın icaplarını yerine getirmeden Allah'ın huzuruna çıkamaz. Çıkarsa işte وَمَنْ كَانَ ف۪ي هَذِهِ ama, ama olarak dünyada hakikatlere gözünü kapamış insan olarak yaşar. فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَب۪يلًا ayetinde bütün bütün sapık, bütün bütün cezalı, bütün bütün kör olarak mahşere gelir de ebedi saadetini kaybeder. İşte aziz ve asil kardeşlerim, Anlatmak istediğimiz şey, şu mübarek üç ayların içindeyiz. Gelin karar verelim. Karar, evvela karar vermek lazımdır. Resul-i Zişanımız karar vermenin adına niyet diyor. İnnemel a'malu binniyat. Kalbin karar vermesine niyet denir. Niyetin tarifi bu. Şöyle gözünüzü kapayın, kalbinizde bir karar verin, niyet yapın, niyet. Bir niyet tutun. Günahlardan vazgeçmeye, namaza başlamaya, kötülüklerden uzaklaşmaya karar verin.